Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videoda matematikteki toplam formüllerinin tümevarım metodu ile ispatını sizlere anlatacağım. Hazırsanız ispata başlayalım. N eşittir bir için formüle bakalım. N eşittir bir için toplam formülü bir olmaz mı? bir eşittir. Formülde yerine koyarsak bir çarpı bir artı bir bölü ikiden eşittir bir çarpı iki bölü iki. İkiler sadeleşti, bir. Sağladık. N eşittir iki için de bakalım. Formülde n ikiye kadar yürüteceğiz. bir artı iki üç eşittir. Formülde yerine koyalım. iki çarpı iki artı bir bölü iki. İkiler burada sadeleşti. üç. Şimdi n eşittir üç için bakmaya hiç gerek yok. N eşittir k için formülümüzü önce yazalım. N eşittir k için şu n k olmaz mı? bir artı iki artı nokta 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 artı k eşittir. Yine n yerine k koyduğumuz için k çarpı k artı bir bölü iki. İspat bize der ki n eşittir k için doğruysa n eşittir k artı bir içinde doğru olması gerekir. Yani şu formülün k artı bir çarpı k artı iki bölü ikiyi sağlaması lazım. K artı bir yerine koyduğumuz zaman. Ne yapalım? O zaman eşitliğin her iki tarafını bir k artı bir ile toplayalım mı? Hadi toplayalım. bir artı iki artı nokta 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 artı k artı k artı bir eşittir.
K çarpı K artı bir bölü iki artı K artı bir. Yani bizim ulaşacağımız nokta şu elde ettiğimiz sonucun K artı, formül yerine K artı bir koyduğumuz şekline dönüşmesi. Yani zaten n yerine K artı bir koyduğumuzda şu formül sağladı. Direkt yerine koyduk topladığımız için. Sol taraf sağladı. Sağ tarafa bakıyoruz. K çarpı K artı bir bölü iki artı K artı bir eşittir K çarpı K artı bir artı iki çarpı K artı bir bölü iki diyebilir miyiz? Burada da o zaman K artı bir parantezini alalım. Bakalım sonucu elde edebileceğiz mi? K artı bir parantezini alırsak şöyle göstereyim. Şunlar K artı bir çarpı K artı iki olmaz mı? Bu da n yerine K artı bir koyduğumuzdaki sonucu elde etmez miyiz? Demek ki ispat tamamlandı. Unutmayın, matematik öğrenilmesi, öğretilmesi gereken bir dildir. Hoşça kalın.